Tekrardan merhaba. Bu videomuzda e, S üç üzerinden projemizi nasıl host edeceğimizi göreceğiz. Sadece S üç kullanmayacağız. Amazon'un Amazon'un e, farklı üç servisini daha kullanacağız. Onları size şurada açayım. E, şimdi bizim e, yaptığımız şu sitemize, küçük uygulamamıza kullanıcılarımızın geldiğini düşünelim. Bu kullanıcılar e, bizim S üç bucket'ımızdan önce dosyalarımızı isteyecek. E, yani S üç üzerinden host edeceğiz. S üç bize statik ve web, e, statik ve dinamik web sitelerimizi host etmemiz için e, bucket'lar sunuyor. Biz yeni bucket'lar oluşturdukça e, bu bucket'lara e, şurada gördüğünüz uygulamamızın son halini N P M run build ile, yani son production ortamına gidebilecek e, halinin bir dist dosyasını alacağım. Ama bundan önce public'te index H T M L var. Şurada bizim projemizin adı var arkadaşlar. Şimdi normalde şurada bakın Dev Salary YouTube Vue yazıyor ya. Bunu geldik. Developer Salary Survey diye değiştirdiğimizi düşünün. Bakın burası da değişti. Şimdi ben bunu gelip diyeceğim ki bu halini, son halini N P M run build diyeceğim. Şimdi bu bana bir dist dosyası oluşturacak. Bu dist dosyasının içinde JavaScript ve C S S file'larım ve bazı statik dosyalarım olacak. Onları da buradaki bucket'ıma, e, yeni oluşturacağım bucket'ıma yükleyeceğim. Şimdi ben, e, şu kısımda bir deneme yapmıştım nasıl yapılıyor diye. Diğer kısımlar ama şurada gördüğünüz işte CloudFront'ı, CloudFront'u, e, Certificate Manager'ı ve Route elli üçü sizle birlikte deneyeceğiz. Şimdi ilk etapta birinci adım olarak S üçe bu dist dosyamızın, bakın dist dosyasını oluşturdu. Burada bana, e, herhangi bir sorun yok. E, complete dedi. Successful bir şekilde burada C S S, JavaScript, favicon ve index H T M L. Şuradaki favicon şu simge arkadaşlar. O önemli değil. Şimdi ikinci adım. Şimdi bunun bir build'ini aldık. Dist dosyası elimizde. Bunu S üçe yükleyeceğiz. Bu birinci adım. Bir de tabii nerede yükleyeceğiz? Bir tane freenom nokta com'dan arkadaşlar siz şey alabilirsiniz. Ee, ne derler ona? Ücretsiz domain. Şimdi biz bir videonun başından beri dev salary dev salary nokta t k diyoruz. Şimdi buraya, e, oturum açabilirsiniz Gmail ile. Eğer açamıyorsanız bir hata veriyor. Açamıyorsanız önce şöyle şimdi izleyeceğim, e, yöntemleri devam ettirin arkadaşlar. Dev salary diyorum. Nokta T K demeyeceğim. O yanlış oldu. Dev salary diyorum. Uygunluğu kontrol et. Şimdi bana bu arkadaş T K uzantılı bir tane domain verdi ücretsiz. Ben şimdi bunu hemen alın diyeceğim. Kontrol ediliyor.
Ödeyi tıklıyorum. Ama zaten e, ücretsiz bir şekilde alacağımız için hiçbir ücret ödemeyeceğiz arkadaşlar. Bakın şurada three months free diyor. Bunu on iki aya kadar ücretsiz bir şekilde seçebiliyorsunuz. Ondan sonra da zaten işte bir yıllık isterseniz on iki buçuk. Yani beş yıl boyunca bu işte devsalary nokta T K kalsın derseniz de ödeyeceğiniz fiyat arkadaşlar altmış iki buçuk T L. Bunlar ucuz olanlar zaten. Nokta com'lu e, domainleri ilk etapta şu an bizim aşamamızda, aşamamızda almaya gerek yok. Çünkü biz e, kendimizi geliştirmek için örnek siteler yapıyoruz. Günün birinde bir gün e, gerçekten bir işe yarayacağını, yani kullanıcılarla, e, kullanıcılara bir şeyler host edeceğimizi düşündüğümüz zaman işte etkileşim olacak, e, ne bileyim kullanıcılarımız olacak, onlar sitemizi ziyaret edecek dediğimiz zaman o zaman işte nokta com'lu ya da nokta net'li farklı e, uzantılı domainler almaya tercih etmeliyiz. Çünkü Google'ın işte reklam verme, tanınma gibi şeyleri o domainlerde daha e, işe yarıyor diyeyim. Şimdi continue diyorum. Şimdi bana bir tane total due diye bir alan çıkardı. Complete order dedim. Şimdi ben daha önceden işte Gmail'imi, ondan sonra e, telefon numaramı, adresimi girmiştim. Siz ilk defa yapıyorsanız bu işlemi size burada bir işte Gmail e, verificate etme soruyor. Ondan sonra bir tane e, telefon numarası, adres gibi şeyler soruyor. Onları girersiniz. Yanlış da girseniz zaten kabul ediyor. Sıkıntı yok. Şimdi My Domains altına giriyorum. Bakın ben Emre Ayhan nokta T K'yı bugün gün içerisinde aldım. Öğlenden önce bir test ettim. Sadece burayı test ettim ama. Bir de S üç test ettim şunun için. Diğerlerini test etmedim. Şimdi dev salary nokta T K aktif görüyorsunuz. Bu ekran burada kalsın arkadaşlar. Şimdi biz şu dist dosyamız vardı ya bizim. Onu gelin S üç'e yeni bir tane create bucket diyorum. Şimdi bu işlemleri biraz bu işlemleri yaptığım için aklımda var ama bundan sonraki işlemler biraz uzun olabilir. Size tane tane anlatmaya çalışacağım çünkü ben izlerken üç dört defa izledim. Adımları bile kaçırdım. Şimdi buraya diyelim ki dev salary YouTube. Bu arada bu bucket name arkadaşlar şeyde A W S üzerinde e, ya da sizin en azından kendi e, kullanıcınızın içindeki bucket'larda unique olmalı. Dev salary YouTube. Şuraya U'yu ekleyelim. Şimdi şu arkadaşlar sizin e, bölge seçiyorsunuz. Ha, kullanıcılarınızın hangi bölgeden daha çok olacağını düşünüyorsanız orayı seçerseniz daha hızlı şekilde response alırsınız. Biz şu an hep Virginia'dan gittik. North Virginia'dan. Oradan devam edelim.
Şimdi şurada e, halihazırda seçili block all public access diyor. Şimdi ne yazıyor? Turning this setting on is the same as turning on all for on all four settings below. Each of the following settings are independent of one another. Şimdi bu burada arkadaşlar ben bunu okudum falan. Şimdi size de anlatayım. Eğer bunu açarsam benim bu S üç bucket'ıma yüklediğim bütün dosyalar public hale gelecek. Yani dışarıdan insanlar buna erişebilecek diyor bu arkadaş. Şimdi burada başka herhangi bir şeyi e, seçmenize gerek yok. Şurada diyoruz ki I acknowledge that the current settings might result in this bucket and the objects within becoming public. Yani burada ben bu e, dosya ve bu dosyanın içindeki diğer e, dosyaların public e, geleceğinin farkındayım diyor diye size hala uyarı bulunuyor. Şimdi ben create bucket diyorum. Bakın, dev salary YouTube bucket'ı geldi. Peki bu arkadaş neden e, şey olmadı? Çünkü buna bir de bucket policy eklemeliyiz arkadaşlar. Oraya şöyle permissions'a giriyorum. Bakın, şurada bucket policy diye bir alan var. Şimdi o bucket policy, policy alanına şurada J S Fiddle'da şöyle kopyalıyorum. Bunu yapıştırıyorum. Bu benim izlediğim bütün birkaç tane işte kişiden video izledim. Onlarda da aynı J S Fiddle var, dosyası vardı. Şu objeyi alıyorum arkadaşlar. Şuraya edit diyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şu kısma benim kendi bucket'ımın adını veriyorum. Başka hiçbir şey değiştirmiyorum. Dev salary YouTube. Hatta şey olsun diye şöyle şuradan şöyle kopyalayayım. Sıkıntı olmasın. Şimdi bu, pardon. Şimdi şuradaki yıldız arkadaşlar benim bu resource olarak belirtiyoruz. Dediğim gibi dev salary YouTube bucket'ımızı. Benim herhangi bir kişiden gelen isteklerim, yani kim olursa olsun herkese açık olsun. Save change diyorum. Bakın, şimdi access public oldu. Tekrar Amazon S üçe dönüyorum. Bakın, Dev Salary YouTube'da public hale geldi. Şimdi arkadaşlar buradan sonraki ee, işlemimiz şu. Buraya girdik. Sonra Properties alanına giriyorum. Şimdi burada bir bakayım. Bir yere e, upload edeceğiz. Tekrar şöyle bir gelelim. Bunu yapmıştım. Heh, object kısmında. Şimdi arkadaşlar upload kısmı var. İşte you don't have any object objects in this bucket diyor. Upload'a tıklıyorum. Şimdi add files, add folder diyor. Şimdi add files diyelim.
Şimdi bizim e, uygulamamız neredeydi? Desktop'ın içinde Dev Salary YouTube Vue'du, değil mi? Bunu açıyorum. Bunun içindeki dist'i açıyorum. Şimdi fa- önce file'ları open diyorum. Sonra bir daha geliyorum. Index H T M L'i open diyorum. Sonra add folder diyorum. Bu sefer JavaScript folder'ımı upload ediyorum. Diyor ki içinde başka do- e, dosyalar da var. Onları da e, altı files, yani nasıl diyeyim size, onun içinde başka dosyalar da var. Bunların hepsine izin veriyor musun diyor. Upload diyorum. Onları da bakın bazı J S dosyalar vardı. Onları da aldı. Yani J S'in dosyası, dosyasının altındaki J S, J S nokta map uzantılı dosyaları da aldı. Bir de add folder diyorum. Sonra bir daha dist'e geliyorum. Bu sefer C S S'i seçiyorum. Upload diyorum. Yine aynı şey. Sonra üç tane var diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bütün dosyaları, o distin içindeki bütün file ve dosyaları aldıysanız upload butonuna basabilirsiniz. Şimdi burada dört megabaytlık bir e, yer kaplayacakmış. Bu upload ediyor. Şimdi arkadaşlar bu upload ettikten sonra S üç'e dosyaları attık. Freenom uzantısını aldık. Şimdi e, üçüncü adıma geçebiliriz. Tam da şu anda evet upload etti. Tekrar göstereyim. Şimdi şu user e, bu arkadaşa artık geliyor. Yani biz S üç'ü hallettik. E, Freenom'dan şey aldık. Domain adımızı aldık. Bu arada şöyle bir kendimi aşağıda göstereyim. Yani bu video biraz daha böyle bir hem ben hem sizin için aynı anda öğretici şekilde de olabilir. Dediğim gibi bazı şeyleri yaptım, bazı şeyleri yapmadım. Biraz yavaşlayabiliriz. İşte haftanın son günü hem bunları size çektim hem kendi işlerimle uğraştım. Biraz yorgunmuş gibi bir ses tonu gelebilir. Ama siz öyle zannetmeyin. Çok mutluyuz. Ee, bakalım şimdi ne olacak şey kısmında. Ee, yani o devsalary nokta t k'ya bastığım zaman o benim oluşturduğum siteye gittiği zamanki mutluluğum gerçekten çok fazla olacak. Bir de bunları YouTube'a yükleyeceğim bu akşam. Bir de hani siz beğenirseniz, işte izlerseniz daha da mutlu olacağım arkadaşlar. Bu yorgunluğa değmiş olacak. Şöyle geri gelelim. Şimdi dediğim gibi en son S üç e, Management'ta bu işleri hallettik. Bu burada kalsın. Şöyle kapatalım. Exit diyelim. Şimdi bu burada kalsın. Ben şuradan bir konsol daha açayım. Şimdi burada size bunları da bahsedeceğim tabii sonra. Şöyle arkadaşlar bu sefer üçüncü adımda Route, Route elli üçe geliyoruz. Şimdi şuraya arama yerine Route elli üç geldi. Şimdi buna girdik. Burada arkadaşlar belli e, management'lar sunuyor bize. D N S Management, Traffic Management, Availability Monitoring ve Domain Registration. Yani kendi domaininizi buradan da register edebilirsiniz ama biz ettik. Şimdi Create Hosted Zone diyorum.
Create Hosted Zone alanında bakın bana bir domain name soruyor benden. Bu domain name alanına benim Freenom'daki domain name adımı gireceğim. Yani biz ne yapmıştık şurada Freenom'da? Bakın devsalary nokta T K yapmıştık, değil mi? Geliyorum Route elli üçe. Şuraya geliyorum ki elli üç. Şuraya geliyorum, diyorum ki, diyorum ki devsalary nokta T K. Herhangi bir description girmeme gerek yok. E, public hosted zone seçiyorum. Yani kalan diğer arkadaşlara da e, açık olması için. Şimdi ben diyorum ki create hosted zone. Böylece benim devsalary nokta T K isimli bir tane zone'um oluşmuş oldu. Bakın şurada da e, name server'larım var. Şu dört tane name server. Bunlar bizim için önemli. Neden? Çünkü biz aslında buraya gelen e, istekleri devsalary nokta T K'ya ileteceğiz. Kompü-, bilgisayar mühendisi olan arkadaşlar bilir. Computer Network dersinde bunları görmüştük. Ben de göreli üç sene oldu. Nerede nasıl işe yarayacağını bilmiyorum diyordum. Bakın burada bunları izledikçe hatırladım. Ha dedim, bunlar bu işe yarıyordu. Şimdi Freenom girdik. Burada şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bizim bu Freenom'umuzda şu devsalary nokta T K'da manage domain diyeceğiz. Şimdi bu manage domain'in içinde şurada management tools var. Onun içinde de name servers var. Ben diyorum ki use custom name servers. Yani benim sana vereceğim name server'ları kullan. Bunlar ne olacak? Şu arkadaşlar. Şimdi şuraya geliyorum. Bunları arkadaşlar şöyle alıyorum. Ondan sonra birinciyi aldım geldim. Buraya yapıştırdım. Buna artık gerek yok. Şuraya geldim. İkinciyi aldım. Şuraya yapıştırdım. Sonra geldim. Bu arada sondaki noktaları almıyorsunuz. Onu fark etmişsinizdir. Yani kopyalayıp yapıştırırken burada olsa bile bunu silmeyi unutmayın. Son olarak dördüncü name server'ımı da aldım. Buraya geldim. Şimdi şurada bir şeye bakacağım. Normalde bu şöyle üstüne tıklayınca mı? Hmm. Bir, bunların hepsinin görüntüsü değişmiş bu arada. Siz daha başka insanlardan izlerseniz bu şekilde gözükmüyor. Hosted Zone Details acaba edit dediğim zaman gözükecek mi? Bakayım. Burası da değil de hmm, farklı bir şekilde gözükmesini sağlayan bir şey vardı. Sanırım hani bu iki bin yirmi, ben iki bin on dokuz yılından videolar izledim. O iki bin on dokuz yılındaki, e, şeyle şu anki aynı değil. S üçte de aynı şekilde, bu şekilde değil. Ama biz de bunu göstermiş olalım. İnsanlar, e, hiç görmedikleri bir yerden öğrenmiş olsunlar. Bu arada ben de sizinle birlikte öğreniyorum dediğim gibi. Şimdi biz bu name server'ları aldık. Kopyalayıp yapıştırdık. Sondaki noktaları sildik. En sonda diyeceğimiz şey şu arkadaşlar. Burada diyeceğiz ki change name servers.
Dedik. Tamam, bize herhangi bir hata vermedi. Bu arada ben sürekli notlarımdan da kontrol ediyorum. Hani sıralamayı karıştırmayalım diye. Buna bastıktan sonra arkadaşlar artık e, bu üçüncü adımı da halletmiş olduk. Yani Route elli üç ayarlarımızı da kurmuş olduk. Şimdi ben size tekrar şuraya geleyim. Ne yaptık? E, S üç bucket'ı e, dist dosyamızı yükledik. Route elli üç ile buradaki name server'larla bizim kendi Freenom'dan aldığımız e, şu arkadaşın domaininin name server'larını eşitledik. Yani dedik ki buraya gelen istekler bu şu arkadaşa gelen, yani şu S üç üzerinden gelen istekleri buraya yönlendirdik. Şimdi dördüncü adımımız var. Dördüncü adımda şurada görüyorsunuz. Şimdi normalde bu arkadaş bu arada şu S üç'ün üzerinden şöyle şuraya geleyim. Şuraya tıklayayım. Ee, Properties alanında bir şey yapmayı unuttuk. Şu static web site hosting kısmı var ya, bunu edit diyeceğim. Buraya enable yapacağım. Host a static web site diyeceğim. Şuraya in, index H T M L diyeceğim. Bu arkadaş bana e, save change diyeceğim. Buraya da index H T M L diyebiliriz. Şöyle save change diyeceğim. Bu arkadaş şimdi bana bir tane şu en altta, bakın şu. Şu anda bu S üç buna tıkladığım zaman benim e, uygulamamın açılmasını bekliyorum açıkçası. Bakın biz zaten şu anda size ben şunu versem siz bunun üzerinden bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Benim yapmak istediğim şey hem bunu secure bir şekilde yaptırmak hem de şu Freenom'da aldığımız devsalary nokta T K diye yazın, direkt önünüze gelsin istiyorum. Burada bunu kim? DevSalary YouTube S üç web, website U S East one Amazon A W S nokta com. Buna aklınızda tutmanızın imkanı yok. Ama biz bunu yaptık mı? Hani bunu da teyit edelim. Az önce unutmuştum. Çok e, mükemmel bir şekilde aklıma geldi. Hani kağıtta da aslında bu yazdığım notlarda da çıkarmıştım. Bunu yapacağımı da unutmuşum. Güzel oldu ama. Şimdi bu hazır. S üç'imiz hazır. Route elli üç'imiz hazır. Şimdi bizim yapacağımız tek şey arkadaşlar, şuradaki arkadaşa dediğim gibi şu an e, şu S üç üzerinden ulaşabiliyoruz. Route elli üç ayarını yapmadık S üç üzerinde ama her şey CloudFront'ta aslında birleşecek. Onu da anlatacağım ama öncesinde şimdi ben desem ki size buna girin. Bak şurada H T T P. Güvenip belki de girmeyeceksiniz. Ne malum benim size göstermediğim yerde Amazon'dan bilgilerinizi tutmayacağım. Öyle bir şey yapmıyorum. Yapamam zaten de. Ee, kullanıcı girişi ya da herhangi bilginizi istemedim. Sadece burada e, anonim olarak form dolduracaksınız. Buraya girecek. Yazılımcı arkadaşlar bu formu dolduracak. Yazılımcı olmak isteyen arkadaşlar da gelecek, bakacak, diyecek ki ben ne olmak istiyorum acaba? Frontend developer olmak istiyorum. Ben iki yıl deneyim kazandıktan sonra ve şurada işte girilen dilleri bildikten sonra kaç, ne kadar maaş alabilirim? Yazılımcı olmayan arkadaşlar için de bunu göstermiş olacağım.
E, yani yazılımcı olmak istiyorsunuz ama ne biliyorsun, ne bilmesiniz lazım? İşte hangi pozisyonda olursanız, e, nasıl bir tipte şirkette çalışırsanız, işte startup mı, kurumsal mı, remote mu, kendi şirketiniz mi, danışmanlık mı ve işte ne bilirseniz ne kadar alırsınız herkes görmüş olacak arkadaşlar yani. Şimdi burada tekrar şeye geleceğiz. Dediğim gibi Certificate Manager kısmına geleceğiz. Bunu da arkadaşlar şurada tekrar konsoldan gelelim. Buraya diyelim ki serve. Mesela bu bile yeni gelen bir özellik yani. Şu normalde geçen haftaya kadar burada değildi arama kısmı. Şimdi Certificate Manager'a giriyoruz. Bu ne yapacak arkadaşlar? Sizin attığınız istekleri secure bir şekilde gelmesini sağlayacak. Yani nedir? Şurada bakın H T T P S var. Bizimkinde yok. Şunu kapatalım artık hatta. Şunda yok. Şimdi biz bunu sertifikalı bir şekilde, yani güvenli bir şekilde, encrypted bir şekilde kullanıcılarımızın e, girdiği bilgileri gelmesini istiyoruz. Yani sizin girdiğiniz bilgiler encrypted, encrypt edilmiş bir şekilde gelecek. Bunun için ilk başta diyorum ki Provision Certificates ve Get Started diyorum. Bu bana diyor ki Request a Public Certificate. Tamam diyorum. Sonra bana burada domain name soruyor arkadaşlar. Domain name'e dev salary nokta T K giriyorum. Sonra next diyorum. Sonra e, D N S validation ile yapmak istiyorum diyorum. Buraya review diyebiliriz. Burada bir şey girmemize gerek yok. Bakın şurada bana review'da domain name olarak dev salary nokta T K veriyor. D N S'te de e, validation metodu olarak da D N S veriyor. Confirm and request diyorum. Sonra bir bakayım notlarımdan tekrar. Şimdi burada dev salary nokta T K domaini geldi. Şuraya tıkladım. Şurada e, C name olarak verdi domain. Ben diyorum ki create record in Route fifty three. Bana bunu veriyor. Hiç ellemiyorum. Create diyorum. Şimdi burada ne diyor bakın. Success. The D N S record was written to your Route fifty three hosted zone. It may take up to thirty minutes for the change to propagate and for A W S to validate the domain. Şimdi biz buna verdik ama e, Route elli üçe gelelim hemen. Bakın şurada. Şunu şimdilik şöyle alayım. Şimdi bakın Route elli üçe geldik. Bir yenileyeceğim buraya, bakın. C name yok burada. Şimdi bir yenileyeceğim. Bana orada dedi ki ben C name'ini oluşturdum senin. Bakın oluşturmuş. Güzel. Şimdi ben Certificate Manager'a tekrar geliyorum. Şunu bir yenileyim. Şimdi burada ee, ne derler ona?
Bir dakika. Şuradan tekrar oluşturduklarımıza gidelim. Yoksa kötü yok. Create record yaptık. Heh, tamam. Şimdi burada pending status, pardon, status pending validation'da. Şimdi size dediğim gibi biz bir şey yaptık. Ee, create record yaptık ama bu arkadaş biraz uzun sürecek. Şimdi bu kısımda ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi video yirmi iki dakika oldu. Ben yine donmuşum. Donmuşken buraya geri geleyim. Hiç kendimi göstermeyeyim size. Şimdi şurada geldim. Validation not complete. The status of the certificate request is pending validation. Further action is needed to validate and approve the certificate. Yani şu an bizim bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten create record yaptık. Pending validation'da. Yani bunun ee, bu arkadaşın şey olmasını bekleyeceğiz. Statüsünün hallolmasını bekleyeceğiz. Bu sürede Certificate Manager bir daha yenileyelim. Bu kısa sürmeyecektir büyük ihtimalle. Valla hala donum. Ben o zaman donukken şöyle size anlatayım zaten. Hemen şey yapalım. Bu videoyu bitirelim. En sonda da arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi Route elli üç var. S üç var. Bir de A W S Certificate Manager'ımızı da şu an hallettik. Buna e, şey yapıyor. Şu Route elli üç'imizde C name'de işte ayarlarını yapıyor. Şu an request attık. Pending pozisyonunda şu an. Bu done, done'a çekilecek ya da deploy da olabilir. E, ne statüsünün ne geldiğini ben de bilmiyorum. Çünkü gördüğünüz üzere ilk defa yapıyoruz. Bundan sonra bu halle, e, hallolduktan sonra ben geleyim. Son videomuza geçelim. Zaten videoda yirmi üç dakika olmuş. Güzel bir süre. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim diyeceğim ama hala donum hiç gelmeyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son videoda şunu halledeceğiz. Bu üç arkadaşları birbirine bağlamayı göstereceğim. Sonrasında zaten işimiz bitecek. devsalary nokta t k'ya tıkladığımız anda uygulamamız gözükecek. Bakın zaten şu an şuradan geliyor. Ama e, bunda değil de daha güzel bir domainde gelmesini istiyoruz. İzlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hemen geleceğim.